Anamın babamın toprağı. Bu köyde büyüdüm, yaşlandım, nefes darlığım var.
Biz doğayı korudukça doğa bizi korur.
Ormanlar bizim akciğerimizdir.
Sana gölge veren ağacı kesme.
Düşüncelerimiz farklı olsa da aynı ağacın ürettiği oksijeni tüketiyoruz.
Doğayı katlederken gelecek nesillerimizin hayatından çalıyoruz.
Bu katliama dur demeyecek misiniz?
Köyümüzde katliam istemiyoruz. Yaşam hakkımızı elimizden almayınız. Köyümüzün de düzenini bozmayınız.
Biz doğayı korudukça doğa da bizi koruyacaktır mutlaka. Peşindeyiz.
Arkamdaki ormana iyi bakın çünkü bir daha göremeyeceksiniz.
Bu ormanlar nefesimizdir. Parayla satılamaz.
Bu tarla benim dedemin tarlası. Gerçekten dedemin bu ekip biçtiği yerler buralar. Buraların bu hale gelmesinden ben de rahatsız oldum. Ta uzaklardan bunun için buraya geldim.
Vatanımı seveyim, toprağımı seveyim, ormanlarımı seveyim. Beni buradan uzaklaştırma.